Akarsu debisi ya da akarsu akımı nedir? Akarsuyun herhangi bir kesitinden geçen suyun metreküp bölü saniye olarak ifade edilmesidir. Debiyi etkileyen faktörler şu şekilde sıralanabilir. Yağış miktarı. Yağışın fazla olduğu yerlerde debi yüksek olur. Yağış biçimi. Kar yağışı olan bölgelerde kış aylarında debi düşük, ilkbahar aylarında da erimeye bağlı olarak da debi yüksek olur. Eğim. Eğimli bölgelerde akarsuyun hızı fazla olduğu için saniyede geçen su miktarı metreküp olarak fazladır. Yani debi bu bölgelerde yüksektir. Sıcaklık. Buharlaşmanın fazla olduğu yerlerde su kaybı fazladır. Arazi yapısı. Arazinin geçirimli olduğu yerlerde debi düşük olur. Beşeri faktörler. Akarsularda baraj ya da sulama gibi amaçlarla yararlanılması debiyi de dolaylı olarak etkilemektedir. Videomuzu beğendiyseniz altta bulunan beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.